Merhaba dostlar. Yeni doğan bir bebeğe isim nasıl konulur? Bir Müslüman olarak isim koyarken çocuklarımıza nelere dikkat edeceğiz? Bu videomuzda ondan bahsedeceğim size. Uygulamalı bir şekilde göstereceğim ve anlatacağım inşallah. Sevgili kardeşlerim, bir çocuk doğduktan kısa süre sonra, mümkün olan en kısa süre içinde dini bilgisi yerinde olan bir kişi tarafından, değil mi? Çocuklara isim konulur. Dinimizce belli kurallara dayanan bu mevzuyu inşallah bu videomuzda uygulamalı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Bebeğe nasıl isim verilir? Efendim ezan okunur diyorlar. Hangi kulağa okunur? Nasıl okunur? Ondan sonra ezan okunduktan sonra okunacak, söylenecek bir dua var mıdır? Bir şeyler var mıdır? Ondan sonra bunları sizlerle paylaşacağım. Anne babanın yeni doğan bebeği üzerindeki ilk hakkı onlara güzel bir isim koymaktır. Çocuğuna güzel bir isim, manası güzel olan bir isim, anlamı güzel olan bir isim. Yarın bir gün çocuğun böyle yüzünü kızartmayacak bir isim efendim koymak lazım. Bu hakkı layığıyla yerine getirmek, onlara güzel isim koymak anne baba için elzemdir hocam. Çok önemlidir. Hadis-i şerif var, diyor ki siz kıyamet gününde kendi isimleriniz ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel kılın. Peygamber Efendimiz buyuruyor aleyhisselam. Şimdi dolayısıyla öncelikle bebeğe böyle yakışır, güzel bir isim bulmak lazım. Sonra da böyle dini bilgisi falan olan güvenilir birisi veya ehilse eğer becerebilen birisi ise çocuğun babasının koyması en güzelidir. Ha, yoksa bir aile büyüğünden birisinden rica edilir. Şimdi bize söyle hocam çocuğumuz oldu, evet ismini koyar mısın diye davet ediyorlar, çağırıyorlar mesela, gidiyoruz. Kendisi biraz çekiniyor veya hocam ben şimdi beceremem <laughs> falan diyor. Anladınız mı? Peki nasıl olur anlatayım, öğrenin, siz de yapın bu işi hocam. Kendi çocuğunuzun ismini kendiniz koyun. Peygamber Efendimiz çocuk doğduktan yedi gün içinde en az bebeğe isim verilmesinin gerekli olduğunu ifade etmiş. Bebeğin sağ kulağına ezan okuruz, sol kulağına kamet okuruz. Ondan sonra sağ kulağına doğru ismini okuruz.
Şu bebeği kucağımıza alırız. Sağ kulağına böyle üste gelecek şekilde şu tutarsın. Veya sağ, mesela böyle koyunca zaten gelmiş öyle değil mi? Çocuk sağ kulağı üstte oluyor. Ondan sonra zaten çok böyle Allahu Ekber Allah. O çocuğun kulağını patlatırsın. Ne yapıyorsun? Öyle bağırmana gerek yok. Allahu Ekber Allah. Hayır hayır öyle değil. Bak çok bağırmadım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok makamlı, nameli okumana da gerek yok. Anladın? Hocam sesim güzel değil. Olsun. Oku. Euzu besmele çek içinden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Şimdi sağ kulağına ezan okuduk. Sonra çocuğu biraz şöyle şey yaparsın, oynatırsın veya şöyle çaba atırsın. Veya bu diğer kolunu alırsın. Anladın mı? Onu ayarlasın. Sol kulağına gelecek şekilde de kamet getiririz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, Hayya alel felah. Hayya alel felah. Kad kâmetis salah. Kad kâmetis salah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Dedik. Kametimizi de okuduk. Sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet getirdik. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa bu ezan ve kameti okuduktan sonra mesela dermiş ki, şimdi diyelim benim oğlum ismim Hüseyin, oğlumu da Taha ismini koydum mesela, Hidayet Taha. Hüseyin oğlu Hidayet Taha, sağ kulağına doğru. Şey, sağ kulağına. Çocuk var ya elimde şimdi göstereyim. Hüseyin oğlu Hidayet Taha. Üç defa. Hüseyin oğlu Hidayet Taha. Hüseyin oğlu Hidayet Taha. Senin adın Hüseyin oğlu Hidayet Taha. Ben üç defa söylersin. Senin adın Hüseyin oğlu Hidayet Taha. Tamam. Ya ben Hüseyin oğlu demedim. Olsun. Senin adın Hidayet Taha. Senin adın Hidayet Taha. Senin adın Hidayet Taha. Böyle dedim, o da olur. Ondan sonra dua edersin çocuğa. Allah'ın bahtını açık etsin. Hayırlı bir evlat olsun. Vatana, millete, memlekete layık evlat olsun diye ondan sonra böylece dua edilir. Ondan sonra anneye teslim edilir çocuk. E, ismi konmuş olur. Bu esnada e, çocuğun annesi, oradaki bulunan büyükler, e, yakınları İbrahim Aleyhisselam'ın e, oğlu İsmail ve İshak'a bakarken okuduğu duayı okumaları da uygundur. Arapçasını da söyleyeyim, mealini de hangisi aklınızda kalırsa onun da söyleyebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî vehebeli alel kiberi İsmail ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Bana bu evladı ihsan eden Rabbime hamd eder, minnet ve şükranlarımı takdim ederim manasında efendim bu duayı okuyabilirler. Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu evlatlarımızı salih ve salihalardan eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.